Evet arkadaşlar, eee, sizinle eee, yeni bir oyunla karşınızdayım. Bu oyunun ismi Wolfenstein. Ben Sub-Zero, size bu oyunu anlatmaya çalışacağım. Deneyeceğiz bakalım. Wolfenstein iki tabii, bir değil. Bu oyun eee, iki bin dokuz yapımı, beni acıtma olsun. Evet, Nazilerle alakalı bir oyun. Severim tarihi. Bakalım nasılmış, ne olacak, hadi bakalım. General, General, General. Öleceğiz diyor. Az kaldı. What? Has, of, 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 of. Anam, anam. Bir Matrix daha mı, ne bu? Allah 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 Allah. Ya yazık yazık, adam öldü ya. Has, has. Of, of, of. Acıtır, acıtır. Allah, Allah. Bak bak, zekanı senin. Adamın makinenin şeyine baksana. Haydi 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 asker haydi. Hop, hop, çatal gördüm ya. Öf. O değmezdi ki onu görmeme. Of. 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 Bu kadar kolay kaçmana izin vermeyeceğim. Has. Has. Şafak kemiği miydi o yere düşen? <laughs> Art-, artistik yapıyordun. Geri zekalı. İşte bir mürettebat böyle patlatılır arkadaşlar. Bunu YouTube'dan izlerseniz. <laughs> Evet arkadaşlar, eee, videolarımızı on dört on beş kişi izlemiyor, izlemeye başladı, izliyorlar. Yalnız sizden şöyle bir ricam olacak. Videoları izlerken orada olduğunuzu belli edin. Yani altına bir, e, işte selam falan yorum atın, bir şeyler yapın. Beğendiğiniz mi beğenmediğiniz mi diye. Ki bilelim yani. Evet, oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. Wolfenstein.
Yağmurlu bulutlu bir kış akşamı. Saat on ikiye iki var. Presidentlar içeride oturmuş. Oo, yakışıklı. Şunu da öğrendik. Bunun ismi P J. Arkadaşlar açıklayın, ben de anlamıyorum. Herhalde bu Nazilerin elindeki bir silahı ele geçiriyorlar. Bu silah da bilim kurgusal bir silah. Evet. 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 Neredeyim ben? Nereye geldim? Oo, S A kanka, S A. S A. Aç kapıyı da şey yapalım burada. Aç. Tamam, geliyorum. Hadi. Hadi geliyorum. <clears throat> Hadi. Ne? Hadi. Ah. Ah ayağım. Ayağım, ah suratım su oldu ya. Bütün paçalarım gitti ya. Ay. Ay paçalarım. Bu sanki yıldız biraz şeyden, Call of Duty'den özenti olmuş gibime geldi. Ama hayırlısı. Hoppala hoppala. Hoppala. Oh. Evet. Evet. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet, aynen öyle. Ne? Oo, altın. Hı hı, evet. Aldı. Çekilsen de gitsek dayı. Tam Allah'ını seni daha anlatıyor ya. Hasbüye. Beyler, ben böyle ortamların içine sıçmayı çok severim. Uhu. Yaşasın lan oğlum, silah aşağı inmiyor lan, ne oluyor lan, öleceğim. Çekil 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 çekil. Çekil. Eşek oğlu çekil. Ananız. Avradını sikeyim salak. Geri zekalı. Bu kadar boyu var. Önüme geçmiş. Artistlik yapıyor ya. Ne amına koyayım? Al. Hı.
Al. Alın lan bomba. Amına koyayım sizi. Al. Hoşuna gitti mi? Al. As as. Vuracak ya. Vuracak utanmasa. Utanmasa vuracak. Sizin kumandanlarınızı öldürürüm ha. Sizin kumandanlarınızı vururum ha. Sizi vururum lan. Al bomba. Bom. İşte çıka çıka çıka. Nerede? Allah'ım. Ayaklar, eller. Aman tanrım. Ben ne yapmışım böyle? Baba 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 baba. Oha, vurdular adamı ya. Ee, öyle kolay kaçamazsın canım. Dünyana kayarım ha. İzliyor bir de. Gerizekalı. Nazi pislik. Nazileri hiç sevmem. Evet. Evet. Evet, haklısın. Oo, kabloyu elimi değdirmeden koş, siktir kaç. Patlayacak. Boom, patladı. Koş. Koş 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 koş. Oh oh oh, ne güzel. Oh, alın patlayın. Oh my god, nasıl kafasından vurdum? Gider misin? Ya, lütfen vurmaz mısın bana? Allah, bomba. Kurt koruyun beni oğlum, ne biçim şeylersiniz ya. Al. Al. Evet arkadaşlar. Şimdi alın. Al. Al işte böyle ağzını, Allah'ım ya, adamlar paramparça. Aman tanrım, kafası kopmuş. Allah. Kafası kopmuş ya. Evet. Öleceğim. Allah. Allah. Öldüm. Baştan. Çok haksızlık bence bu. Ya o.
Evet, dokunmadan kabloyu yerine soktum şu an. Kaç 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 kaç. Patladı. Gir. Gir içeri gir. Al. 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 Vuramadım dönek. Al. Sizin boynunuzu uçurum. Allah. Ya ne saçma bir şey. Öl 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 bir hal oldum ya. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aynı şekilde dinamiti kurduk. Kaçıyoruz. Patladı kapımız. İçeri giriyoruz. Bekleyeceğim canım, kusura bakma, ben salak değilim. <clears throat> Get to train diyor. Allah. Nereye gidiyorum? Al. Yandı. Al. Git. Yeter ya. Bana sık, bana, bana ateş et. Allah, öleceğim. Aman tanrım, öleceğim. Abi oyun harbi, ben bunun zorunu düşünemiyorum ya. Aman tanrım, Erik ne yapıyorsun Erik? Erik. Erik. Yat yat yat, yere yat, yere yat. Vurdum. Koş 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 koş, hızlı hızlı. Sessiz sessiz. Q. Bu öbür silah gider burada. Beyler ben cengaverim burada. Al lan al. Al. Yavaş. Ne saçma bir şeymiş.
Al. Al. Bakın şimdi ne yapacağım bakın. <laughs> Abi bunlar ölmüyor ya. Evet Erik. Ne oldu, artistik yapıyordun? Yeter at değil mi? Hadi gel. <clears throat> Evet beyler şu an as. Ne? Ne lan ne? Ne? Ben vurdum, kaseye atmayın, vururum ağzınıza. Bomba, bomba yok. Bomba lazım bana, bomba var ya, bir el bombam olsa. Has elimde bomba patladı ya. Tam da zamanında attım. Abi şimdi ta o merdivenden başlayacağız ya. Evet beyler, cengaverlik yapacağım şu an birazdan. Gelin gelin hadi hadi giriyoruz. Girdim. Giriyorum. Bombamı harcamayacağım. Evet bu salağı da öldüreceğim. Evet. Bu mal. Bu. Kaldır kafanı yiyorsa. Al lan. Al. Al. Al işte böyle. Hadi burada bomba var mı, el bombası? Bana el bombası lazım. Bana pick up. Ne, ne pick up? Az önce F to pick up çıkmış. Kar amma. Elimdeki silah mı? Ya bu kar şeyde vardı ya. Wolf Team'de vardı, ben hatırlıyorum. Yine ölmek istemiyorum, tamam mı? Bak öldürmeyin beni. Gitme demek. Vururum seni ha. Oha yavaş ya yavaş, bu kadar acımasız olmayın ya. Bir de onlara nasıl diyorsunuz? Al. Ağzımı taradı ya. Beyler siz beni koruyun, tamam mı? Ben halledeceğim. Evet. Al. Vurdum. Koş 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 koş. Makineyi kapmamalar lazım. Yat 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 yat. Beyler şimdi ben biliyorum ne olacağını.
Oha ya, acımasız insanlar sizi. Caniler. Cani Erik. Seni hiç sevmemiştim zaten. Evet beyler, adamlar geliyor. Oo, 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 bu çok iyiydi. Uhu. Nice shot. Bildikleri başka bir şey yok beyler. Nice shot, nice shot, nice shot. Oh, oh, oh. Oh, oh. Silah yandı, silah. Ne oluyor lan? Ne, dinamit mi kurdun? Ne olacak lan? Oha! Has, has, has. Ne oluyor? Has bu ne? Has uçuyorum. Abi o ne ya? Ay ben yıldızı takip edeyim en iyisi. O neydi? Mavi oldu her yer. Don't worry diyor ya o da. Uçtuk uçtuk. Ne don't worry, uçtuk. Ne oluyor lan? Vururum ha. Vururum ağzına. Vururum acımama. Bu ne? Has uçuyorum. <laughs> Yazık lan. Millet uçuyor. Of bu çok o o o ya ne oldu ne oldu? Bir iki üç. Başka adam var mı? Okunan başkaları da var mı? <laughs> Çok iyi ya. Os tamam tamam gidiyorum. Kızma gidiyorum. Ne oluyor? Ne oluyor? Sizin var ya dünyanızı kırarım ha. Dünyanızı kırarım. Ölüyorum. Dünyanı kırarım dedim sana. Hala bana ateş ediyorsun. Allah Allah, kaç kaç kaç. Bak buradan ateş ed- ediyorlarmış. Kaç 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 kaç. Oraya nasıl gideceğim şimdi? Bunlar beni felç eder ya. Abi ne yapıyorum? Ne yapıyorum burada? Allah'ın malı. Adam ölmüş, daha Nirvana'ya ulaşmaya çalışıyor. Ölsene.
Son dört kurşun. üç kurşun. bir. bir. iki ve üç. İşte böyle, Allah büyük canım. Bak tam ölüyordum. Nasıl? Çok vurma. Geç geç. Allah'ım ya. Ah, adamın suratını kaydılar. Vura vura. Yok bir şey. Evet arkadaşlar, mission complete. Gördüğünüz gibi güzel bir Wolfenstein e, storiesinde birlikteyiz. Ee, yorum yapın, subscribe olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. İyi günler, iyi akşamlar, iyi öğlenler, iyi sabahlar. Görüşürüz.